Balıkesir'in Altı Eylül ilçesi, Pamukçu mahallesinde bulunan Ada yüz kırk sekiz, parsel bir numaralı yedi bin iki yüz seksen altı metrekare müstakil tarlamız satışa sunulmuştur. Köye sadece bir nokta dokuz kilometre uzaklıktadır. Tarlamızın etrafı tel çitle çevrili olup içinde yüz seksen üç adet ceviz fidanı ekilidir. Kadastral yola çift cepheli ve yanından sulama kanalı geçen tarlamız, Selimiye'ye üç kilometre, Altı Eylül'e dokuz kilometre, Çayırhisar'a on beş kilometre, Paşaköy'e on yedi kilometre ve Balıkesir'e on dokuz kilometre mesafede bulunmaktadır. Balıkesir Manisa yoluna yakın konumlu tarlamız hakkında detaylı bilgi almak ve bu fırsatı kaçırmamak için bizi arayabilirsiniz.